Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda bir takipçimizin sorgusu üzerine yeni kampanya bilgisayarımızda Warzone iki oyunuyla e, kıyaslama yapacağız. E, bu kampanyamızda dublör olarak kullanacağımız bir bilgisayarımız var. i dokuz on üç bin dokuz yüz K F işlemcili. Aynı malzemelerle eşleştirerek aradaki farkı ölçmeye çalışıyoruz. Çünkü bazı e, takipçilerimiz darboğaz olur muyu soruyor bizim bu konseptimizde. Biz de olabildiğince sizi aydınlatmaya, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bugün Warzone iki oyunuyla bir gameplay koyuyoruz biraz sonra videonun arkasına. Bir de Cyberpunk iki bin yetmiş yedi benchmarkları var her ikisinin de. Bir de R D R iki benchmarklarımız var. Bu videomuzda üç oyun inceliyor olacağız. Daha başka soru sormak isteyen arkadaşlarımız sorabilir. Gerçekten fiyat performans canavarı diyoruz arkadaşlar. Ee, olağanüstü bir bilgisayar, kompakt, minyon, sevimli, şirin ve son derece yüksek performanslı bilgisayar ve sadece on üç bin dokuz yüz doksan dokuz liradan. Stoklarla sınırlı olduğunu unutmayın. Acele etmeye çalışın çünkü bitebilir. Bazı renkler bitmeye başladı zaten. Sormak istediğiniz hususlar olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Olabildiğince hızlı ve gerekirse video çekimleriyle size cevap vermeye çalışacağız. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Oyun e, incelemesi biraz sonra izleyeceksiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.